Ya ne oldu da burada? Arkadaşlar videoya başlamayı videoyu kaybetmeyin. O zaman eğer videoda izlerse devam edecek. O zaman baş. O silah bana ver. Göz üstüne. Aha silahım işte. Aha. Uy silah silah. Allah. Dur size. Asıl sana yok lan. Sen kendini koruyor mu? Evet, yirmi üç yaşından hep korudum kendimi. Ben sana bir ısıra gel yine. Lan batırsana lan şunu. Batırıyorum be, batırdım. Başladık. Şimdi otoket yapacağım ben bunu. Hı hı. <coughs> Arkadaşlar bu, bu arada biraz hastayım. Ee, geçmiş olsun diye bana yorum atın. O zaman başlayalım. Zaten hayırdır? Asıl sen hayırdır oğlum. Helikopter polisi çağırayım da seni düşsünler. Sus lan. Ana ne oldu lan? Oğlum. Oğlum benim her yerim kırıldı. Oraya gelen yinesi benim, bırak. Ben bırak dedim. Ya bırak dedim oğlum. Bir şey anlamıyorsun ki sen de. Uy her yerim. Tutturdum. Sen hayırdır lan, ben onu niye öldürüyorsun? Aslına bakarsan onlar pisler. Bence de. Ve onu öldürdüler. Lan elindeki silahları bırakın. Bırakmayacağız. Bana ne? Bana yumurtayım var. Daha sonra. Al sana da bir tane. Matrix. Heh. Okey.
Ne oluyor lan? Garip garip. Ne oluyor lan? Garip garip bir ses duyuyorum. Tam arkanda. Tam arkanda direkt sırası. Tabii efendim. Aduke. Ya biz kendimizi koruyoruz boşuna. Ee, bizi öldürmeye çalışma. Sana ne oğlum? Lan. Lan hayırdır sana? Yürü git lan başımdan. Ha. Dur lan. Olduğun yerde kal. Seni bak düşürürüm. Ne? Seni otoket yapacağım lan, beni yere düşüreceğim. Ha, buradaymışsın. Aduke. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Garip garip beni zıplatıyor. Ne oluyor oğlum? Aduke. Ne oluyor lan? Garip garipmiş. Ne oluyor? Ben nereden bileyim? Lan yürü git. Seni öldüreceğim. Boşuna beni öldürmeye çalışma. Aduke. Hmm. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Dım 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 dım. Boink. Seni düşüreceğim lan. Beni düşürmek üzeresin zaten. Wow. Ne oluyor lan? Garip garip şeyler oluyor. Hı. Ne oluyor lan? Hı. Hı. Hayırdır oğlum lan? Az önce ben ne kadar diye duydum. Lan. Ne oluyor lan? Aha zafer. Daha hiç gücüm kalmadı. Sen, siz aşırı derecede saçmasınız. Aduke. Aa. Ne oluyor lan? Şimdi her yerimi kesecek bu laf. Beynini okuyabilirim lan. Hı.
Fark ettim. Tetris zombiye dönüşüyor. Adam olsana lan tam benim kadar bok gibi bir şey anlayamıyorsun doğru düzgün. Bu değil mi? Bu arada onun yerine sen bok ye. Terbiyesiz. Sen kimden bahsediyorsun lan? Beynini okuyabiliyorum. Oğlum ya. Ee, arkadaşımı doğru düzgün bulamadım. Elimdeki testereleri de bırak. Gel onlardan gizli. Bana silah yok mu? Sus. Şimdi adam dönecek. Bizim zaten eski dünyaya girmemiz değil. Niye böyle tutuyorum anlayamıyorum ki. Ne oluyor lan? Okuyabiliyorum lan. Asıl ben senin beynini okuyabiliyorum oğlum. Ne yaptınız siz? Onları nasıl öldürdünüz lan? Ver şu silahı. Azıcık Roblox açılsın. Siz nasıl bir şeysiniz anlayamıyorum ki. Saçma. Sen de bir bok. Sen biraz bunu hak ettin. Sen bunu hak ettin. Ne? Ne oluyor lan? Oo, oo. Silahı versen iyi olur. Niye bizi öldürdüler? Biraz böyle yapalım. Şöyle böyle. Oğlum bana da gelinmez. Sana en son vereceğim.
Niye? Bunları böyle yapalım. Şimdi sen nereye bak? Sen hayırdır oğlum? Ne? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ana. Ne oluyor lan? Kollarım koptu. Çok yakın. Ve o sırada e, küçük kızın aşağıda olması. Siz bunu hak ettiniz. Sizi bu bombayla sizi uçuracağım da. Ne oldu lan burada? Siz bunu hak ettiniz. Yürü git lan, zaten bizi öldürmüşsün ezik. Sensin ezik. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik ve bay bay. Ne oldu lan, ne oldu? Garip garip şeyler oldu.